Aa, dostum bu berbat görünüyor. Kafasını ısırıp atmam mı gerekiyor? Ne yapacağım şimdi?
Evet, aynen öyle. Onun kafası yenmez ama geri kalanı bayağı lezzetlidir.
Tamam.
Bir ye bayılacaksın zaten.
Yalnızca tadına bakacağım. Tadı hiç fena değil. Ama kıvamı aşırı derecede mide bulandırıcı. Tadı fena değil gerçi. Kızartılınca daha güzel olabilir.
Dürüst olmak gerekirse tadı umurumda değil ama eğer ağzıma atarsam kusacağımdan eminim. Hepinizin bunu istediğini ve dört gözle beklediğinin farkındayım ama size bu fırsatı hayatta vermeyeceğim. <laughs> Avcunuzu yalarsınız.
Bizler larva yemeyi çok severiz. İster kızartma olsun, ister çiğ.